İlkbahar çiçeklerini yollara bezemiş. Müze de zaten karşıdan yoldan şu şekilde görünüyor. Bakın karşıda tepede. Bu şekilde de daha yoluna düşmüşken size güzel şeylerin beklediğini anlatıyor. Evet, Aslantaş Açık Hava Müzesi'ne gelmemizle şu an geziye atılmış durumdayız. Muhteşem sanat eserleri çeken arkadaşım. <laughs> İş ortağım. <laughs> Çektiğin kare mi aklına geliyor?
Gülek'tekinden ne farkı var? Atı değiştirip geçer gider.
Hiçbir farkı yok. Evet, şu an Haluk Hoca'nın anlatımlarıyla burada fotoğraflar çekeceğiz.
Var. <laughs> 10 kere gelin de. Yandan, önden, içeriden bak şu uçtan.
Atlayabiliyor muyuz o karşı tarafa?
Şimdi buranın en önemli özelliği harflerden kelimeleri çıkartmak. Bu iki dilli olduğu için karşısındakileri buldular. Şimdi bunların büyük örneklerini içeride göreceğiz. Şurada asıl sizi şunun için çağırdım. Bakın Halet Hoca ve Bossert hangi şartlarda burayı kazdılar, hangi şartlarda çıkarttılar görmenizi istiyorum. Bakın görüyor musunuz? At üstünde suyların içinde dolaşarak siz fotoğraf çekerken bile yere oturmuyorsunuz. Gördünüz mü? Heh. Evet. Çalışmalarını görüyorsunuz. Burada gördükleriniz kazı çalışmaları. Bakın şu yol boyunca yukarı çıkacağız. İki tarafta tabii ki yıkık kale surlarını göreceğiz. Bir kapıya geleceğiz. Gördünüz mü bakın kapıyı, şuradaki kapıyı. Heh. Bu kapı Türkiye kapısı. Yani Hititlerin kapısı. Buradan geçtiniz, bakın orada bir heykel duruyor. Gördünüz mü o heykeli? Evet. Heh. O heykel Kral Asitavanda. Hani iki dilli kitabe diyorum ya, oraya koymuş iki dilli kitabı. Hem Fenikece yazmış hem de Hititçe. Ben Adanna'nın kralıyım diyor. Arkadaşlar mesela Türkiye sınırından geçersin, arada bir yeşil alan vardır. Yani bağımsız bir alan vardır. Sonra Yunanistan kapısından geçersin. Ya bu Suriye'de yani kapılar böyledir genellikle, sınır kapıları. Anlaşıldı ki 4000 yıl önce de böyleymiş. Bu yol boyunca vesaire vesaire. Aynen hiçbir şey değişmedi. Vallahi yani en sadece kıyafetler değişti. Başka hiçbir şey değişmedi.
Halet Hoca'yı merak etmediniz mi?
Evet, Aslantaş Açık Hava Müzesi'nin ormanlıklar içerisinde devam ediyoruz şu an. Aynı zamanda da burada fotoğraf çeke çeke devam ediyoruz bu arada. Buradaki kabartmaların ne anlama geldiği şöyle şöyle çekeyim, sonra okumadık demeyin. O yüzden ben böyle siz okuyun diye bırakıyorum. Böylelikle de daha az dakikada daha verimli görüntüler görüyorsunuz. Ve kabartmaların şu an gerçekleri. Boş bir şekilde yana aldı. Bir tane aslan da burada var. Kaplan dili dışarıda. Şuna bak. Tarihe dokunuyorum resmen.
Hani nasıl biz şimdi binanın üzerini bir takım süslü şeylerle kapatıyoruz ya, bunlarla kapatmışlar. Tabii bunlar o zaman böyle eski değil, pırıl pırıl, cincik gibi pırıl pırıl parlıyor. Böyle bir şey. Ne yapıyor? Bakın kendini anlatıyor. Şu kendi. Kral Asitavan da bu arkadaşlar. Kral Asitavan da bir kere zengin olduğunu anlatmalı. Nasıl anlatacak? Bakın yemek yiyor.
Et yiyerek.
Bakın burada bir maymun var. Görüyor musunuz? Niye? Maymunu niye koymuş? O dönemde maymun sadece Uzak Doğu'da ve Afrika'da bulunuyor. Bu taraflara ancak çok zenginler getirtebiliyor. Yani bir zenginliğin işareti aslında. Hieroglif. Gördünüz mü? Bu da hieroglif, Hitit yazısıdır. O yazı bilindiği için oradaki ve buradaki aynı şeyi de anlattığı için bu yazıda.
Bu Hitit yazısı.
Tarhundas beni Adanavalılara bir ana bir baba yaptı. Adanava nere?
Adana.
Adana işte. Evet. Ben Adanava Ovası'nın gelişmesini sağladım. Ve Adanava Ovası'nı bir yandan batıya, öbür yandan doğuya genişlettim. Uzun süre yaşadı arkadaşlar. Yani yaşadı, bakın 56'dan ölene kadar, 3 sene oldu ölene. Burada değil. Daha sonra göstereceğim yerde yaşadı ama ilk başta burada yaşadı. Hayatı burada geçti. Şimdi bakın şu pencereden bakarak o döneme ait şey edebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Gelin bakın şöyle.
Bana yaslanmayın.
Evet. Burada böyle bir yer var. Ora ne gençler?
Kümes. Ya kümes ya kiler.
Kümes mi?
Kümes aynen. Kiler ya. Kanka o şeylerde genelde tavuklar falan.
Ne kümes, Allah cezanı vermiyor. Tarihi yapıların çıkıp da konulduğu yer.
Kiler değil mi ya? Ay ne bileyim ben keklik meklik bakılıyor ya.
Kümes dediler ya.
Ben şeyin Halet Çambel'in kileri sandım burasını.
Dedim kümes.
Ben kümes dedim. Ne keklik var.
Kumaş gibi şeyler getirir. Karşıdan buradaki insanların buradan topladığı parçaları alırmış. Götürür yurt dışında satarmış. İşte şu köşedeki bakın birazdan bakacağız.
Suriye.
Aslanın kafasını bulmuş çobanın biri. Bunu acaba çerçi alır mı diye düşünmüş ve üstünü kapatmış. Sonradan buralı olan bir öğretmen buraya yaz tatilinde gelince ona göstermiş. O da demiş ki ya bunu o almaz, biz bunu müzeye haber verelim. Müzeye haber vermişler. Müzede o zaman Halet Çambel'in hocası Ordinarius Profesör Bozer. Hitler'den kaçıp şeye gelen, Türkiye'ye Atatürk'ün getirdiği önemli arkeologlardan biri. Halet Çambel de onun şeyi, asistanı ama doçent o da. Demek ki Ceyhan'la gelince buraya kadar bu büyük gemilerle gelebiliyorlar. Gördünüz mü? Ve bakın ne gördünüz? Suyun altında ne var? Balık var, başka ne var? Balık var. Suyun altında da var. Değil mi? Bakın yukarıda. Bunlar Hititçe. Bakın onun üstünde Fenikece yazıyor. Bunun üstünde Hititçe yazıyor. Görüyor musunuz?
Burası da muhteşem. Bu zamana kadar gidip böyle güzel, keyifli gezdiğim yerlerden biri oldu. Havadan mıdır, doğadan mıdır, tarihten midir bilmem ama huzur. Bak hiç kimse yok. Alıyorsun kendi başına, gidiyorsun. Aslantaş Barajı şurada. Çamların uğultusu, tarih. Her şey çok güzel. Perfect burası.
Bunlar şey
Gözlüğünü dene.
Hadi. Geç sen de çık bakalım.
Ama kafam sadece
Hadi.
Aferin sana. Evet, burası da Karatepe Kilimi Atölyesi'nin sergi salonu.
Çünkü buraya özgü değil o.
Çok güzel, bakın şunlara. Her yer kilim.
Arkadaşlar bakın bu kabuklardan boya yapılıyor. Gördünüz mü? Ha, bakın şunlardan bak. Ceviz kabuğu var. Nar kabuğu var. Görüyor musun?
Hocam ne yapıyorlar bunlar?
Ha. Ha? Boya yapıyorlar.
Hayır yani boyayı nasıl yapıyorlar? Şu kazan içine koyuyorsun, ıslıyorsun.
İşte anlatsın. Ha.
Şu kazan, şu gördüğünüz şey kazan içi çelik. Islıyorsun, bir gün ıslık alıyor, rengini veriyor kıpkırmızı. Onu akşama kadar kaynatıyorsun, onu süzüyorsun, içine boya koy, şey koyuyorsun yani ipi koyuyorsun, bekliyor.
Şu patlar hayır. Ha, oraya bir dışarıya çiçek koyarsın. Benim makineler neydi?
Zahmetli yani, dereyle olmuyor.
Kim aldı elimden makineleri? Arkadaşlar makineleri kim elimden aldı?
Hayat sizin için kolay olabilir ama bazıları için çok zor.
Biri sende, öbürü.
Gördün mü?
Öyleymiş.
Yasin de mi?
Öğrenmiş oldum.
Tamam.
Ceviz kabuğundan saç da boyuyorlar.
Evet, kapkaraydım, iyice de karardım. Aslantaş videomun sonuna da böylelikle gelmiş olduk. Şu an bu kapanış çekerken ben zaten çoktan Yaşar Kemal'in köyü Hemite'ye gelmiştim. Hemite ile ilgili hem drone çekimleri hem de yerden vlog çekimi mevcut olduğu için yeni bir vlog çekmiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.